Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Huawei Watch GT3S akıllı saatimizde AlwaysOnDisplay, yani her zaman açık ekran var mı? Var arkadaşlar, şu anki gördüğünüz gibi. Bakın ne yapıyor? Kapalı ekran olduğunda saati gösteriyor. Normalde aslında saatimiz bu şekilde. Bunu nasıl aktif ediyoruz? Buradan üst sekmeden ayarlar bölümüne geliyoruz. Ayarlar bölümünden saat kadranı başlangıç ekranı diyor arkadaşlar. Buraya giriş yapıyorsunuz. Burada bakın AOD, AlwaysOnDisplay aslında. Bu butonu aktif ettiğiniz zaman alt seçenekler çıkıyor ama ikisinin arasında çok fark görmedim. Ama bunu aktif etmeniz yeterli oluyor. Saatiniz ekran zaman aşımına uğradığında, ekran kapandığında otomatik olarak AlwaysOnDisplay, yani her zaman açık ekrana geliyor ve size saati göstermiş oluyor. Fakat burada saatinizin pil ömrünü daha hızlı aşındıracağını da, yani daha çabuk tüketeceğini de unutmayın arkadaşlar. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgilerde buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.